İkinci dönem öğrencilerimizin mezuniyet törenine hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Başarılı bir şekilde derslerinizi bitirdiniz. İntern eğitimini başarılı bir şekilde tamamlayarak mezun oluyorsunuz. Ben bütün hocalarımız adına sizleri can yürekten kucaklıyorum. Bizler hep sizlerle birlikte olacağız. Kapılarımız her zaman sizlere açık olacak. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Geleceğimize emanet edeceğimiz, onlara miras bırakacağımız gençlerimiz gerek ülkelerine, gerek ailelerine, vatanına, milletine faydalı bireyler olarak aldıkları eğitimin hakkını vererek çok güzel işler başaracaklarına inancım tamdır.
Ardına ne ben hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular uyandığında.
Milas var olduğu sürece arkadaşlarımızın içerisinde hep bir parça olacak olarak kalacaktır. Bu vesileyle bugün arkadaşlarımızı canı yürekten kutlar, gelecek hayatlarında başarılar dilerim. Değerli velilerimizi de onur ve gururu ömür boyu yaşamalarını dilerim.
Bugün buradaki meslektaşlarımın arasından oda başkanlığı, belediye başkanlığı, milletvekilliği, bakanlık ve daha nice yüce görevlere talip olanlarınız çıkacaktır, çıkmalıdır da. Sizler lütfen mesleğin içine sıkışıp kalmayın. Kaldırın kafanızı ve veteriner hekimlerin isterse neler başarabileceğini cümle aleme gösterin. Çünkü bir veteriner hekim aldığı tüm görev ve sorumluluğu her zaman layığıyla yerine getirmiştir, getirecektir de. Çünkü bizler Osman Nuri Koçtürkler'in, Süreyya Tahsin Aygünler'in, Cengiz Aytmatovlar'ın, Mehmet Akif Ersoy'ların meslektaşıyız. Başarı bu mesleğin genlerinde var.
Beş yıl önce fakültenin bahçesinde anatomi çalışarak başladığımız zorlu ve bir o kadar da keyifli bu yolun sonunda bugün veteriner hekim olarak mezun olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
İstiklal şairimiz ve aynı zamanda meslektaşımız olan Mehmet Akif Ersoy'un Asım'ın nesli olarak idealize ettiği vatansever, dürüst, erdemli, çalışkan, manevi değerlerine sahip çıkan, Türk kimliğini ve kültürünü koruma konusunda kararlı olan ve mesleğini en iyi şekilde icra edecek bireyler olacağımıza inanıyorum. Başarımda en büyük katkısı olan maddi ve manevi desteğini esirgemeyen aileme, geldiğimiz ilk günden beri öğrettikleriyle yolumuzu aydınlatan saygıdeğer hocalarımıza, fakültemizin kıymetli çalışanlarına emekleri için teşekkürü bir borç bilirim.
Sanatımı doğrulukla yapacağıma, sanatımı doğrulukla yapacağıma, insanlığın değerleri, insanlığın değerleri, bilimin gerçeği, bilimin gerçeği ve mesleğimin onuru önünde, ve mesleğimin onuru önünde şeref sözü verir, ant içerim. Şeref sözü verir, ant içerim.
Akışı, kar akışı, yakışı geçti, yakışı geçti, hey. Bir komadan bir komaya parma bana vurdu geçti, vurdu geçti, vurdu geçti, vurdu geçti, hey.
Yüzyıllar geçse de yüzyıl üstüne, çekerim cefanı başım üstüne. Yüzyıllar geçse de yüzyıl üstüne, çekerim cefanı başım üstüne. Kalbime yazılmış büyük aşk ile, yaşa var ol Türkiye. Kalbime yazılmış büyük aşk ile, yaşa var ol Türkiye. Yaşa var ol, yaşa var ol, yaşa var ol Türkiye. Yaşa var ol, yaşa var ol, yaşa var ol Türkiye.
Sever istemem hile, varsa yoksa sen, sen ölesiye. Kalbime kazınmış büyük aşk ile, yaşa var ol Türkiye.